Dostlar, bugün yeni hesap açtım. Ve bir sıfır tane başarım var. İlk geldiğimde hemen bu geldi. Hadi başarımları şimdi dostlar bazı başarımları yapacağız. Tek kişi mi gireyim yoksa topluluk mu gireyim? Ya da ben şey yapayım. Dakika. Ha, tamam. Şey yapalım. 4 kişi gelelim. Ben de tek gelince size haberi vereyim. Ha geleyim ya. Merhaba. Şey gelmiş olabiliriz. Sonra köy devam ediyor. Evet, S2 geldik. Burada ölmem %100. Lan! Öleceğim, öleceğim. Abi bu öleceğim oğlum. Beni niye yan tarafa ışınlıyor bu? Abi öleceğim normalde ya. İlk defa. Hop, dur. Sadece şaka yapmıştım. Abone olmayı unutma. Ve like atmayı da unutma. Ve like neyse. Unutmayın ve görüşürüz.